İlim öğrendikçe, gittikçe insan suretinde görünebiliyor. Hem sureten hem sireten insan görünebiliyor. Yani herkes şimdi ne görünürse hep öyle kalacak değil. Tekamül ettikçe yükselecektir. Tekamül ettikçe yükselecektir. Bunu niye göre olacaktır? Sarmalları iki sarmaldan üç dört sarmala, altı sarmala olacak. Daha sonra on iki sarmala kadar yükselecek. Dünyada da bu sarmallar gelişen veliler var. Evliyalar var. Üstadlar var. İnsiyeler var. Onun için bu üst benlikle bu konuyu anlatırız. Üst benlik, büyük ruhun da üstünde üst benlik var. Ya da Sultan-ı şey, Ruh-u Azam dediğimiz tüm bu diğer, diğer boyutları da ihtiva eden, kaplayan, kapsayan, ihate eden daha büyük bir daha üst benlik var. İşte oradan geldiği zaman bir insan Tanrı'ya kadar, Allah'a kadar uzanıyor. İşte kendinden kendine bilgi almak da budur. Kendini bilen Rabbini bilir bu zaten. Kendini bilirsen cevheri, sendeki cevheri, Allah'ın Tanrı'nın cevheri sende var. Kademe kademe oraya ulaştığın zaman işte o zaman sen gerçekten Allah'ı bilirsin ki kendini bilmiş olursun. Kendini bilirsin ki Allah'ı bilmiş olursun. İşin püf noktası burada başlıyor. Hemen çok, çok cahil insan merak sarıyor. Ya ben öyle gideceğim, ben bunu yapacağım. Ya bu basit bir geliş bir ya bir geliş. Daha hiçbir şey okumamış. Kardeşim her gün ibadet etsen, camiden kalkmasan, hiç yemek yiyip yemesen, secdeden hiç kalkmasan yine hayvan görünümden uzaklaşamazsın. Taklit ile tok olan hakikati açtır. Musa Aleyhisselam biliyorsun kıssasında anlatmıştır.
Birçok vaka gösterilmiştir. Ama bir tanesi de cehennemlik demişti Allah-u Teala. O da bir adada bin yıldır ömrü olan ve orada hep Allah'a ibadet eden, secde eden, namaz kılan bir insan sorulmuş. Allah-u Teala ona cehennemlik demiş. Ya Rabbi, bütün nefsinden vazgeçmiş, sadece sana dua ediyor, ibadet ediyor, secde ediyor, namaz, ibadet, e, secde ediyor dediği zaman Allah-u Teala diyor ki sen geldiğin zaman ona iki nar verdim. Çünkü ona her gün yetecek kadar bir nar veriyordum, o ona yetiyordu. Sen geldiğin zaman iki tane nar verdim. Bin yıldır şaşmamış. Her gün bir nar, her gün bir nar. Onlar ona yetiyor. Sen geldi diye oraya misafir iki tane nar verdim. Onların birini sakladı. O her gün bir nar verdi, o yarısını sana veriyor. Bir narın yarısını. Daha bana iman etmedi diyor. Bin yıldır aksatmadan verdiğim halde orada şüphe etti diyor. O daha cehennemlik. Bir vesveseye kapıldığınız zaman, ilim yapmadığınız zaman iman etmiş olamazsınız. Bir saatlik ilim bin saatlik ibadetten hayırlıdır. İlimsiz iman olmaz demedik mi? Onun için biz şunu yaptık da iyi olmadık. Sen olmazsın. Ama orada hiç adam e, dini bilgisi yoktur. Hatta ona inanmak bile istemez. Ama mükemmel davranıyordur. İnsanlara iyilik yapıyordur. İlim yapıyordur. Kendini aldatma. Her dinin mensubu yöneticileri insanları doğru öğretmiyor. Kendileri doğru bilmediği için. Zamanla dejenere oluyor. Sömürmek için, insanları kandırmak için, onları siyasi yönden, ekonomik yönden, kültürel yönden ve güç güçlerinden faydalanmak için onları zihinlerini kendi inandıklarını veriyorlar. Ondan sonra onları yönetiyorlar. Dikkat edin. Ne demiştik? Aklı hür, vicdanı hür, kalbi hür, iradesi hür olsun demiştik. İşte maalesef şu anda insanın bu hürriyetini elinden alabilecek, önce ulus devlet diye çıkaracak, sonra hasta olmayacaksınız, bu kadar hastalıktan ölüyorsunuz deyip insanlara titreşimlerle uzaktan yönetebilen çipler konacak. Deneyecekler bunu.
beş G, altı G daha da gidecek bu yedi G olacak. Ondan sonra çok rahat bir şekilde uzaktan yönlendirileceksiniz. Artık bir kral, baştaki bir güç bütün dünyadaki insanları yönetebilecek. Zaten gereksiz olan insanlar da dünyadan yok olacak. Öyle düşünülüyor. Zamanla da o insanların, kullandığı insanların organlarını değiştirecekler. Kalp mi? Camdan kalp yapacaklar. Kemikler mi çürümüş? Metal koyacaklar. El kol mu şey olmuş, yaşlanmış? Yeniden metalden koyacaklar. Gittikçe böyle insanın bedeni biyolojik yapıdan uzaklaşacak. İşte bunu yapmak isteyen yeraltı varlıkları. Yeryüzünü ele geçirmek, insanın ruhunu ele geçirmek yahut da burada bu yüce ruhu yaşatmamak için dünyayı ele geçiren reptilen ve daha aşağı karanlık varlıkların planı bunlar. Egoist insanları ele geçirerek dünyayı o egoist insanlar, hırslı insanlar sayesinde diğer insanları ele geçirmek, gittikçe insanlığı yok etmek istiyorlar. İnsan kalmayacak. İnsan da ölmemek için her eskiyen parçayı değiştirecek ve bir de robot insan gibi olacak. O da yönlendirecek zaten. Bunu düşünenler var. Tabii ki Allah ve Allah'ın sevgili kulları, yani biz bunu şöyle diyelim, yüce yöneticiler buna izin vermeyecekler. Ama yapmak için yeraltı varlıkları da bu dünyayı ele geçirmek için bütün bu söylediklerimizi yapmaya da gayret edecekler. Savaş böyle yani. Hem iyi hem kötü. Yani yaşamak bu. Biz bile bile geldik. Mücadele edeceğiz, edeceğiz diye geldik. Yoksa oturup bir yere kabak gibi şişmeye, yiyip içip çıkarmaya gelmedik. Gönüllü geldik. Bilerek geldik. Akit imzalayarak geldik. Kaderimiz kendimiz yazdık. Geçmiş hayatımız neyi hak ettiysek liyakatımıza göre kaderimizi yazdık, imzaya bastık, geldik. Allah onu başımıza bela verdi, kaza verdi. Yok kardeşim, Allah kaza bela vermez. Seninle uğraşmıyor kimse. Sen ne yaptıysan iyi veya kötü kendin yapıyorsun. Zaten ayetlerde böyle söylüyor. Size gelen her musibet sizin kendi elinizle, iradenizle yaptığınızdan ötürüdür. Bununla beraber Allah çoğunu affeder denmiyor mu? Şura suresinde. E, ben şunu verdim, ben bunu verdim demiyor. Siz yanlış anlamışsanız şimdiye kadar iman etmemişsinizdir. Bak, ilimsiz iman olmaz. Arapça, Farsça üç beş kelimeyle, kelimeyi konuşmak ilim değil.
İlmi hakikatin ayrı sırları var. Apayrı. İşte biz burada size ilmi hakikati öğrenmek için, öğretmek için geldik. Yani ilmen yakınlık olsun ki hakkal yakınlığına çıkasınız. Hakkal yakınlık olsun ki, değil mi? Daha yücelere çıkasınız. Aynen yakınlığa çıkasınız. Ondan sonra hakkal yakınlığa çıkacaksınız. Sıra sıra gideceksiniz. Bu dünyada bunu yaparsanız çok mükemmel olur. Yapmazsanız hayvan geldiyseniz hayvan olun. Hayvanlıktan burada e, tekamül edemiyorsanız artık dünyada hayvandan bitince de daha karanlık alemlere de inme şansınız var. Yani öteleri ötesine, hayvanlardan da daha aşağı, cinlerden de daha aşağı, şeytanlardan da daha da aşağılara inme şeytiniz var. Melekleri de üstüne çıkma şansınız var. Bu şans hepinizde var. Arınıp temizleneceksiniz. Atalarından gelen şeyleri arıtacaksınız. Tortuları, şuur altınızdaki tortuları arıtacaksınız. Evlatlarınızı arıtacaksınız. Temizleyeceksiniz ki bu dünya temiz nesiller meydana gelsin. Nesil bozuldu. Nesil bozan sensin. Kendini temizlemedin, evladını da pisledin. O da kendi evladını pisleyecek. Senden aldığını ona verecek. Ne olacak? Lütfen aklınızı iyi kullanın. Çünkü Allah diyor ki biz insanlara aklı doğru yolda kullansınlar diye verdik diyor. Nefsine, çıkarına, menfaatine, cehaletine e, e, kullanmak için e, verdik demiyor. İnsanların kötülüklerine ve kendisine kötülük etsin diye, doğaya kötülük etsin diye verdik demiyor. Doğru yolda kullansınlar diye verdik diyor. Yüce Peygamberimiz ne diyor? Biz dünyaya yüce ahlakı tamamlamak üzere geldik diyor. Dikkat edin. Namaz kılmaya, oruç tutmaya, ibadet etmeye değil. Elbette onları yaparsın, o ayrı. Yüce ahlakı tamamlamak üzere. Yüce ahlak yoksa diğerleri fasıli. Evet.